Sevilay Cevheroğlu, 25 yaşında. Maktül'ün kızı. Sesler gitgide yükseliyordu. Odamdan çıkıp aşağı indim. Baba, ne oluyor burada? Yok bir şey kızım, hadi git uyu sen. Sesiniz daha yukarıdan geliyor. Sana söylüyor Ateş, baba. Kısa bir süre sonra aşağıdan bağırışmalar gelmeye başladı. Ne haliniz varsa görün. Yeter ki gürültü yapmayın. Hı. Dedeciğim kahve ister misiniz? Yok ben iyiyim kızım. Hadi sen git yat. Tamam dedeciğim, iyi geceler. İyi geceler. Kardeşiniz neredeydi peki? Odasında uyuyordu. Tabii ambulans gelene kadar. Sık sık kavga ederler miydi böyle? Yani babanızla dedeniz. Dedem işkolik bir adamdı. Sert bir mizacı vardı. Babam ise hayatı severdi. Yaşamaktan keyif alırdı. Bizleri de öyle yetiştirdi. Ama anlattıklarınıza göre... ...sanki tam tersiymiş gibi gözüküyor değil mi? Dedem son zamanlarda çok değişmişti. Nedenini biliyor musunuz? Hayır. Şimdi sevgili hanım bakın. Babanızın ölümünün kaza olmadığına dair şüphelerimiz var. Ve eğer babanız öldürüldüyse bunun dedenizin ölümüyle ilgili olabileceğini düşünüyoruz. Onun için lütfen sorularıma cevap verin. Dedemin bir ilişkisi vardı. İlişkisi kiminle? Arkadaşım Demet'le. Demet, şu filmine sponsor olduğunuz kadın mı? Evet. Demet üniversitenin arkadaşımdır. Dedemle ben tanıştırmıştım. Dedecim, telefonda da bahsetmiştim. Demet üniversitenin arkadaşım. Çok memnun oldum. Ben de çok memnun oldum Hikmet Bey. Sevilay dedem diye bahsedince inanın daha yaşlı birini bekliyordum. Ama çok dinç görünüyorsunuz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Dedecim Demet mankenlik yapıyor. Bu arada oyunculuk kurslarına devam ediyor. İlk film teklifini de aldı. Fakat yapımcısı maddi sıkıntı içerisindeymiş. Bir sponsora ihtiyacımız var. Demet akıllı ve hırslı bir kızdır. Dedemi ikna etmesi pek zor olmadı. Tabii arada ben de vardım. Peki, nasıl öğrendiniz ilişkilerini? Filme sponsor olduktan sonra dedem setlere pek sık gitmeye başladı. Samimiydiler. Gereğinden fazla samimi. Demet. Şey Sevilay. Gitme. O anlayacaktır. Peki sizden başka ilişkilerini bilen biri var mı? Bilmiyorum. Fakat babam bu sponsorluk işine fena kafayı takmıştı. Ya delirdin mi sen babaya? Bir film için 500 bin dolar ödenir mi? Sana ne? Sana mı soracağım ne yapacağım? İyi de neden böyle bir şey yaptın ha? Sen kendi işine bak. Bugüne kadar kaç para batırdığının farkında mısın? Günümün yarısı senin arkanı toparlamakla geçiyor. Sevilen yanında benimle biraz daha dikkatli konuşursan sevinirim baba. Boş versene. Kimin ne olduğunu herkes biliyor. Dede. Dede yapma lütfen. Ya hep senin yüzünden zaten. Sen açtın başımıza bu belayı. <laughs> ha şimdi benim anlayamadığım bir şey var. Bu sponsorluk işi hala devam ediyor değil mi? Evet. Şimdi madem babanız başından beri bu işe bu kadar karşıysa... ...dedeniz öldükten sonra niye vazgeçmedi? Bilmiyorum. Ben de bitirir diye düşündüm. Fakat devam etti. Üstelik işlerle ilgilenmesi için Serkan'ı görevlendirdim. Evet, filmle Serkan ilgileniyordu. Tamam. Peki Sevilay Hanım. Teşekkür ederim. Şimdi bizim tabii Serkan Bey'le de konuşmamız gerekiyor. Serkan evde değil. Nerede biliyor musunuz? Sanırım bugün okulda beach volley maçı vardı. Oraya gitmiş olabilir. Evet, evet. Tamam. Babanızın öldüğü gün de orada olduğunu söylemişti. Doğru. O gün de maçı vardı. Bu hafta düzenlenen bir turnuvaya katılmışlardı. Görüyor musunuz adamı başkomiserim? Adamın babası daha yeni defnedilmiş. Bu maça gidiyor zibidi. Bu çocukta kesin bir şey var. Dur Selim. Hemen yargısını fazla yapma. Belki çocuk kafasını dağıtmak istedi. Tabi tabi. Önce babasının kafasını dağıttı. Şimdi de kendi kafasını. Ben seni istersen film setine bırakayım. Demet'le konuş. Ben de Serkan'ın okuluna gideyim. Aa, ne o? Yoksa Demet Hanım'ı tekrar görmek istemiyor musunuz başkomiserim? Selim. Ne var ya? Bir şey demedim ki. Ama şimdi hakkını vermek lazım kızın. Gerçekten güzel kızdı. Bu anlattıklarını istersen Zeynep'e söyleyeyim. Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben ne alakası var ya? Hatırlıyorsanız kız neredeyse ağzınıza düşecekti. Selim. Tamam tamam sustum. Başkomiserim. Hani susacaktın? Tamam tamam sustum. Peki kızmasınız bir şey soracağım. Sorma. Tamam tamam sustum.